One More ürünlerini on üç aydır kullanıyorum. Ee, genel sağlık anlamında birçok sağlık problemlerim vardı. Boyun fıtığım var. Ee, yıllardır kolumu kullanamıyordum. Boyun fıtığımdan dolayı e, bantları yapıştırdım ve on üç aydır ürünleri kullanıyorum ve çok güzel sonuçlar aldım. Fibromiyalji problemlerim vardı. Sürekli sırt ağrılarım oluyordu. Onlardan kurtuldum. Ayrıca ayak tabanlarımda problemim vardı. Kan şekeri problemim vardı. E, bantları ayaklarımın altına yapıştırarak onlardan da e, kurtuldum. Yine aynı şekilde tenisçi dirseği diye bir ağrı vardı şuramda. E, buralarıma e, bantları yapıştırarak onları da hallettim. E, bütün bantları arkadaşlar hepsini kullanıyorum. B on iki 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 kullanıyorum. Başım ağrıdığı zaman buralarıma ve şöyle kulaklarıma doğru Painless Night Glue'yu yırtıp kullandığım için e, şu kısmımdaki kırışıklıklar da azalmaya başladı. E, yine aynı şekilde D vitamini çıktığı günden beri kullanıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. E, kolajen şu bölgem çok kötüydü. Kolajenle onları hallettim. Cildim biraz daha toparlandı. Yine maskeyi de kullanıyorum. Ürünlerin hepsini kullanıyorum. Ve B on iki çıktığı günden beri ikişer tane kullanıyorum. Ee, kulaklarımın arkasına birer tane yapıştırıyorum. Ee, bilmiyorum hangisinden oldu ama bundan dört ay önce gözlüklerin artık bana yetmediğini anladım. Çıkardığım zaman baktım ki daha iyi görebiliyorum, okuyabiliyorum ve dört aydır gözlüklerimi kullanmıyorum. Yakın gözlüğüm dört buçuk, uzakta iki yetmiş beş olan çiftli multi gözlük kullanıyordum. Bu sonuç beni o kadar çok heyecanlandırdı ki artık şimdi e, zaten ürünlere güvenim sonsuzdu ama daha çok güvenmeye başladım. Yine ablam e, şekerini dengeleme açısından kullandı. Melatonin uyku problemlerimi daha kaliteli yaptı ve çok daha dinç, çok daha güzel kalkıyorum. One More'da emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar lütfen bu ürünü herkese, mutlaka herkese kullanmayı önerebilirsiniz ve herkese sağlık diliyorum. Hoşça kalın.